Emektar anlatsana, haberler nasıl?
Hanımım, e, telaşlanmayın. Halil gözlerini açmış.
Ah, şükürler olsun. Dualarım kabul oldu. Allah'ım sonunda Halil'i ailesine, sevdiklerine bağışladı. Bilmediğim bir şey mi var? Ne bu halin? Bir şey mi saklıyorsun?
Hanımım, e, telaşlanmayın. Halil'in durumu iyi ama bir tehlike atlatmışlar.
Ne, ne tehlikesi? Anlatsana Suzan.
Halil'in odasına bir adam girmiş.
Ne? Bir adam mı? Ne diyorsun sen emektar? Adam ne istiyormuş Halil'den?
Hiç kimse bir şey bilmiyormuş hanımım ama merak etmeyin. Polis alıp götürmüş onu.
Halil ah neler geldi başına. Ne yapsam? Seni nasıl iyileştirsem, nasıl kurtarsam?
Hanımım, Halil iyi ama ne olur kendinize bu kadar yüklenmeyin. Ee, bakın gözünü açmış, sağlığı daha iyi gidiyormuş.
Çok şükür ama kolunda kelepçe, kapıda polisle.
Elmas, Mine'yi getirecekti.
Şu uçum anını unuttum sanma, anlatacaksın sonra.
Hala dalga geçiyorsun.
Evet tabii. tabii.
Burası bende.
Ben de bir babama bakayım.
Doktor Hakan Bozdemir. Ameliyathaneye bekleniyorsunuz. Doktor Hakan Bozdemir.
Şengül abla, iyi misin sen?
Ameliyathaneye
Abla babama bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok öyle bir şey değil. Halil Bey çok iyi. Eh,
E neyle ilgili o zaman?
Yasemin'le. Hakkında şikayette bulunulmuş.
E, anlamadım. Ne için?
Meltem'in işini yapmasını engellediğin için.
Anneanne ben geldim.
Hoş geldin canım.
Ne oldu anneanne? Sen yine üzgünsün. Neden?
Ee, yok kuzum, anneannen üzgün değil ki.
İyiyim Mineciğim. Arada olur böyle şeyler.
Peki neden olur?
Ee, mevsimler yüzünden. Mevsimler değişince insanların da ruh hali değişiyor.
Biz de mevsimleri öğreniyoruz anneanne. Peki neden olur? Kış mevsimindeyiz diye mi?
Ee, hadi sen git ödevini yap şimdi, ben sana sonra akşam anlatırım.
Pınar ablamla birlikte yapsam hem ona sormam gereken şeyler var. O bana yardım eder.
Bir şey mi oldu yoksa Pınar ablama mı kızdın?
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Hiç kızar mıyım? Ee, sadece şey oldu.
Ee, yok onlar gittiler, evde değiller kızım.
Nereye gittiler?
Bak canım, Halil amcam biraz hasta.
Ne oldu Halil amcama?
Yok yok, Halil amcan iyi, bir şey yok. Hem Burak abin doktor biliyorsun. Onu tedavi eder, hemencecik iyileşir. Ee, sen üzme kendini, olur mu?
Tamam ama geçmiş olsun demeye de gidelim.
Aa, tabii gitmek lazım. Ama Halil amcan şimdi hastanede. Eve dönünce beraber gideriz, olur mu?
Tamam.
Hadi sen şimdi git derslerine başla bir an önce.
Tamam o zaman ben hemen gideyim derslerimi yapayım.
Aferin kızım. Ah Halil, ah.